Sırtından süngülenmiş bu millet derman bekler. Asırlar ötesinden ilahi ferman bekler. Yedi düvel bir olsun yine gelsin beklerim. Sabır diye ruhumda yüz yıllık isyan bekler. Çanakkale neresi bildin mi hemşerim? İşte Asım'ın nesli burada meydan bekler. Asidir, asildir bu millet kula eğilmez. Namluya süngüye baş kaldırır vatan bekler. Bizden görünür, bizden dilenir, bizi satar. Ağlar, inler, şeref fukarası şan bekler. Kimse göklerde aramasın deccalı. Amerika kucağına oturmuş süfyan bekler. Yeni dünya düzeni, kahpelikleri sanat. İçimizde çift yüzlü münafık düşman bekler. Birinden sıyrılsan heyhat, başkası başlar. Kangrenden kurtulursun, ur bekler, çıban bekler. Tuzakları sinsidir kör gözlü şeytanların, denize düş diye kıyında yılan bekler. Haçlının devşirmesi, ordu, asker istemem. Müslüman yurdu yine mazlum Müslüman bekler. Dar ağacı kurulsun, öldüren öldürülsün, adli ilahi esas mizan bekler. Tasalanma milletim, bizde gam yok, Allah var. Kıbleye yönelen baş, kıyamda ezan bekler. Kıyamdır bu bilesin, ak kefenini giyin de gel. Dünya bitse ne olur, rahmeti Rahman bekler. Türkmen dağı kıyamda, Gazze'de mazlum duası. Haydi yiğitler, bizi Doğu Türkistan bekler. Rabia'nın yüreği Türkiye'de atıyor, Firavun'un yurdunda bizi ihvan bekler. Dirilsin vatanımda kan kırmızı laleler, Karabağ'da kardeşim can Azerbaycan bekler. Talihi yazan kalem şimdi tarihi yazsın. Dedem Korkut misali yeniden destan bekler.
Ertuğrul'un ocağında göğe uzanan çınar, Edebali dergahında edepli Osman bekler. Burası son kalesi yüce dini İslam'ın, doğuda bizi koskoca umman bekler. Livai hamd mahzun öksüz kaldıysa eğer, Havz-ı Kevser'de bizi Peygamber-i Zişan bekler. Baş koyduk, yemin ettik bu vatanın uğruna, er meydanı bir baş komutan bekler. Sen dik dur uzun adam, sakın ola eğilme. Bosna bekler, Kosova bekler, Arakan bekler.